أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أخي أختها وأخذناهم بالعذاب لعلهم يرجعون وقالوا يا أيها الصاحر ادع لنا ربك بما أهد بما أهد عندك إننا لمهتدون فلما كشفنا عنهم العذاب إذا هم ينكثون ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذا ال... وهذه الانهار تجري من تحتي افلا تبصرون ام انا خير من هذا هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين فلولا القي عليه اسوره من ذهب او جاء معه ما الملائكه مقترنين فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفنا العاسفون انتقمنا منهم فاغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يزدون وقالوا آه آلهتنا آلهتنا خير أم هو ما ضربوا لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنا أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون صدق الله العظيم Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ve ma nuri, nurihim göstermedik min ayetin hiçbir ayet illa ancak hiye olmayan ekberu daha büyük min uhtiha bir onlardan biri ötekinden ve ahadna yakalayı verdik hum onları bil azâbi azapla leallehum belki umulur yerciûne dönerler diye. Ve onlara biri ötekinden daha büyük olmayan hiçbir ayet göstermedik. Belki dönerler diye onları azapla yakalayıverdik. Ve kalu dediler ya eyyüha ey sahiru sihirbaz udu'u dua et lena biz sana olan sen bize dua et rabbeke rabbine gere bima gereği ahide ahdi gereği endeke senin yanında innena gerçekten bizlerle muhtedune hidayet bulanlar oluruz ve dediler ki ey sihirbaz senin yanında sana olan ahdi gereği Rabbine dua et gerçekten bizler hidayet bulanlar olur bulanlar oluruz. Felemma fakat keşefna giderince enhum onlardan el azabe azabı idahum onlar yenkusune verdikleri sözü bozuyorlar. Fakat onlar azabı onlardan azabı giderince onlar verdikleri sözü bozuyorlar. وَنَادَا بَارْدُ فِرْعَوْنَوْ فِرْعَوْنُ, فِرْعَوْنُ فِرْعَوْنُ فِي قَوْمِهِ Kendi kavmi içinde قَالَ dedi ya قَوْمِ اَيْ قَوْمِمْ اَلَيْسَ Değil milli benim için mülke mülkü Mısır'a Mısır وَهَذِهِ şu enharu nehirler tecri akan min tahti altından اَفَلَا yine de اَفَلَا yine tubs أفلا tubsirun yine görmeyecek misiniz? Firavun ve Firavun kendi kavmi içinde bağırdı. Ey kavmim! Mısır mülkü ve altından akan şu nehirler benim değil mi? Yine görmeyecek misiniz? dedi. Yukarıdaki ayetler Allah'ı bırakıp başka şeylere tapanların ancak şeytanı dost ve arkadaş edindikleri konu edildi ve aydınlatıcı bilgiler verildi. Mekkelilerin bir takım yersiz ve anlamsız iddiaları üzerine durularak hiçbir peygamberin tevhid inancından sapmadığına işaret edildi. Aynı meseleler düzeyinde Kur'an'ın Araplar için şeref ve kalıcı bir anı olduğuna dikkatler çekildi. Evet. Em değil miyim ene ben? Em en değil miyim ene ben? Hayrun daha hayırlı min hâze şu ellezi huve olandan mehinun aşağılık ve le yekadu, neredeyse yubeyyinu açıklamadan yoksun olandan ben şu aşağılık olandan ve neredeyse açıklamadan yoksun olandan daha hayırlı değil miyim? Felevle eğer değil miydi elqi Elkiye Al bırakılmalı aleyhi hem üzerine usvire esviratun bilezikler min zehebin altın ev veya ca'e gelmeli me'ahu onunla birlikte melaiketun melekler mukterinine yakınında yer almış. Hem üzerine altın bilezikler bırakılmalı veya yakınında yer almış onunla birlikte melekler gelmeli değil miydi? Festehaffe hafife aldı kavmehu kendi kavmini fa ata'uhu ona itaat ettiler innehum çünkü onlar kani olan kavmen bir kavimdi fasıkine fasık olan kendi kavmini hafife aldı ona itaat ettiler çünkü onlar fasık olan bir kavimdi felemma sonunda asefuna bizi öfkelendirince intakamna biz de intikam aldık minhum onlardan fa suda boğduk hum onları ecme'en toplu olarak Sonunda bizi öfkelendirince biz de onlardan intikam aldık. Onları toplu olarak suda boğduk. Fecealnahum kıldık selefen. Sonradan gelenler için ve meselen bir örnek lilaharine gibi bir geçmiş. Sonradan gelenler için bir geçmiş ve bir örnek kıldık. Ve lemma duribe ne zaman ki duribe verilince İbnum, Meryem Meryem'in oğlu meselen bir misal verilince Ver bir misal olarak iza iza kavmuke senin kavmin minhu hem ondan yesiddune ne kahkahalarla gülüyorlar ve Meryem oğlu bir misal olarak verilince senin kavmin hemen onlarla kahkaha ile gülüyorlar. Ve dediler e alihetuna bizim ilahlarımız mı hayrun? Hayrun daha hayırlı. Em yoksa huve o yoksa o mu? buhu. onu örnek gösterdiler leke sana. illa yalnızca cedelen bir tartışma konusu olsun. Bel hayır hum onlar kavmun bir kavimdir hasimune tartışmacı. Ve bizim ilahlarımız mı daha hayırlı? Yoksa o mu dediler? Onu yalnızca sana bir tartışma konusu olsun diye örnek gösterdiler. Hayır onlar tartışmacı bir kavimdir. Abdullah İbni Zibara es bir gün Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam selama geldi ve Allah'ın sana siz ve Allah'tan başka taptıklarınız cehennem odunusunuz ve siz ona varacaksınız. Enbiya 21-98 şeklinde bir ayeti indirdiğini mi sanıyorsun diye sordu. Hz. Peygamber evet cevabı üzerine güneşe, aya, yıldızlara, meleklere, uzaylara ve Meryem oğlu İsa'ya da tapınılmıştır. Bütün bunlar bizimle birlikte cehennemde mi olacaklar dedi. Bunun üzerine Meryem oğlu İsa bir misal olarak anlatılınca hemen senin kavmin bundan şımarıp haykıra haykıra gülüyorlar. Dediler ki bizim tanrılarımız mı hayırlı yoksa o mu? Ey Habibim bunu sana batıl bir mücadeleden başka bir maksatla irad etmediler. Daha doğrusu onlar çok düşman bir kavimdir. Ayet-i kerimesi nazil oldu. İn evet huve o illa ancak Abdun bir kuldur en amna nimet verdiğimiz aleyhi kendisine ve cealna biz onu kıl ve biz onu kıldık. Meselen bir örnek li beni İsrail ile İsrail oğullarına. Evet o ancak kendisine nimet verdiğimiz bir kuldur ve biz onu İsrail oğullarına bir örnek kıldık. lev eğer neşa neşa dilemiş olsaydık le cealna biz getirirdik minkum sizin yerinize mela melaiketen melekler fil ardi yeryüzünde. Yahluqune yahlufune halifelik yapacak. Ve eğer biz dilemiş olsaydık sizin yerinize yeryüzünde halifelik yapacak melekler getirirdik. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.